Merhaba, ben İş Yatırım'dan İdil Söker. Bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Temmuz ve on beş Ağustos vadeli yurt içi pay, yurt dışı pay, endeks, yurt dışı endeks, döviz ve emtia varantlarımız yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba günü itibariyle Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. BIST Spot Altın Endeksine dayalı varantlar iş varant farkıyla Borsa İstanbul'da. Gram altına yönelik beklentilerinizi ilk üç harfi G X I olan BIST Spot Altın Endeksi varantımızda değerlendirebilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemizde Aselsan yüz elli kullanım fiyatlı Mayıs vadeli alım ve BIST otuz endeksi on bir bin kullanım fiyatlı on altı Haziran vadeli alım varantları yer alıyor. Borsa İstanbul'da BIST otuz endeksi geçtiğimiz hafta yüzde ikinin üzerinde değer kaybederek on bin beş yüz seviyesinin altına geriledi. Satışların geçtiğimiz hafta daha iyi performans sergileyen Aselsan, BİM ve Tofaş'ta yoğunlaştığını gözlemledi. Amerika tarafında geçtiğimiz hafta piyasalarda oynaklık yüksek kalmaya devam etti. Endeksler yüzde birin altında değer kazanırken S and P beş yüz endeksi Nisan ayındaki dip seviyesinden yüzde yirmi yukarıda işlem görüyor. Amerika istihbaratının İsrail'in İran'ın nükleer tesislerine yönelik olası bir saldırı hazırladığına dair haberler sonrasında petrol fiyatları yükseldi. Brent petrol varil başına altmış altı doların üzerine çıktı ve İsrail'in saldırıyı gerçekleştirme konusunda nihai bir karar alıp almadığının net olmadığının da altı çizildi. Petrol fiyatları İran ve Amerika arasındaki nükleer görüşmelerin akıbetine dair çelişkili haberler nedeniyle geçen haftadan bu yana dalgalı bir seyir izliyordu. Orta Doğu'da gerginliğin yükselmesi ve artan jeopolitik riskler nedeniyle altın geçtiğimiz hafta yüzde dört üzerine değer kazanarak üç bin üç yüz dolar seviyesinin üzerinde işlem gördü. Aynı zamanda Çin artan talep ve Merkez Bankası'nın kısıtlamaları gevşetmesiyle birlikte geçen ay altın fiyatlarını rekor seviyesine ulaştırmasına rağmen son yılın en yüksek altın ithalatını gerçekleştirdi. Gümüş de altındaki yükselişe katılarak otuz üç dolar seviyesinin üzerine yükseldi. Euro dolar paritesi tekrar bir nokta on üç seviyesinin üzerine çıktı ve dolar endeksi doksan dokuz nokta yedi seviyesinden işlem görüyor. Herkese borsa müşterileri artık iş yatırım tarafından ihraç edilen tüm varantlarda komisyon ödemeden işlem yapabiliyorlar. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.